Hoş geldiniz efendim.
Evladım çayın taze mi?
Taze efendim.
İyi, bize 3 çay demli olsun.
Peki efendim.
Holdingden çıkmak iyi geldi.
Yalçın abi, yılbaşında bize de ikramiye verecekler değil mi?
Sözleşmende 2 maaş ikramiye yazmıyor mu evladım? Ha? Tabii verecek.
Oh ya, abi elim çok sıkışık bu ara.
İyi rahatlarsın. Bakalım bu seneki yılbaşı partisi nasıl olacak?
Ya parti mi oluyor?
Tabii.
Kesin çok sıkıcı bir partidir.
Hayır efendim. Gayet de eğlenceli geçer. Çok meşhurdur bizim şirketin yılbaşı partileri. Ta Muhsin Beylerin zamanından beri.
Bakalım. Umarım görürüz.
Hediye mi diye?
Tabii çekiliş yapılır. Holding içinde herkes kimi çektiyse ona bir hediye alır.
Hadi ya.
Geçen sene muhasebeden bir kız benim Vosvos için böyle kafasını sallayan köpek almıştı.
<laughs> Abi lüzum yok ki. Senin arabaya neyi koysak kafasını sallar zaten. Süspansiyon yok ki.
<laughs> Hadi oradan. Muhsin Bey ölünce Kerim'in babası tek kaldı. Allah'tan çocuklar çabuk yetiştiler de geçtiler holdingin başına.
Kerem Bey'in babası da mı kalpten ölmüştü abi?
Kader. İki arkadaş da kalpten tık diye.
Onur Bey'in babası başka bir kadının yatağında ölmüş ama değil mi? Gazeteler yazmış abi. Herkesin bildiği bir şey. Neyi saklıyorsun ki?
Nasıl yani?
Kadının biri musallat olmuş Muhsin Bey'e. O da evi terk edip kadınla beraber yaşamaya başlamış. Sonra bir gece küt. Değil mi Yalçın abi? Gazetelerde yazmış. Ünlü iş adamı Muhsin Aksal metresinin yatağında öldü diye.
Yatağında mı evinde mi bilmiyoruz evladım. Gazeteler öyle yazdı diye millet diline doladı. Onur 12 yaşındaydı. Ailecek perişan oldular. Feride Hanım çok çekti yazık.
Günlerce manşetlerden düşmemiş. Büyük skandal tabii. Koskoca Muhsin Aksal.
Ya, tamam tamam kapat bu konuyu. Şu arsa sahibini ara da gelecekse gelsin artık. Bütün günü burada geçirmeyeceğiz herhalde.